Merhaba sevgili Kırmızı Ekran izleyicileri. Bugün sizlerle Mount and Blade Warband ilk bölüm serisinin ilk bölümünü çekeceğiz. Hadi bakalım. İyi oynayabilmek için grafik ayarlarımızı düşürdük. Rahat oynayabilmek için. Türk sunucumuza girelim. İnşallah bir sorun yaşamayız. Hemen ekipmanlarımızı seçelim. Turumuza katılalım. Evet, elimize başladık. Vurduk arkadaşı. İnşallah o bizi öldürmeden biz onu öldürebiliriz. Sesim mikrofonumdan dolayı kısık geliyor olabilir. O yüzden şimdiden özür dilerim arkadaşlar. Yani benim elimde olan bir şey olsa keşke ama yani ben de şu an ona müdahale edemiyorum. Sanırım ben öleceğim. Ama en azından o okçuyu öldüreceğiz arkadaşlar diye düşünüyorum. Ya pislik ya. Aa. Evet. Okçuyu vurduk arkadaşlar şu an. Şu an teke tek mücadele edeceğiz. Şu an tek çarem sanırım kaçmak da olabilir. Bakalım, güzel eşyalar yok. Umarım arkadaşı alabiliriz. Almayı düşünüyorum. Hoppa. Vurduk mu? Oh. Evet arkadaşlar. Rakibin salaklığıyla bu eli benim sayemde bizim takımımız kazanıyor.
Hemen yazım iltifatımızı da kabul edecek bir şekilde şöyle bir eyvallah yazalım. Bakalım bu el neler yapabileceğiz. Evet, bir okçuyu HS ile bizim takımdan bir arkadaşımız öldürdü. Sağ olsun. Yok ya, arkadaşımıza arkadan. Oy. İşte bu kötü oldu arkadaşlar. Beynimize HS yedik. İzniniz olursa biraz sesimizi açmak istiyorum. İnşallah rahatsız etmiyordur ses sizi. Tekrar ediyorum, sesim az geliyorsa mikrofonum biraz sorunlu. Oh. Ah, orada ciriti yemeyeydik iyiydi. Benim salaklığım, aptallığım. Niye kaçmıyorsun zikzak yani. Neyse, buna da şükür. Buna da şükür arkadaşlar. Buna da şükür. O olmadıysa bu olur arkadaşlar. Kafaya takmamak lazım bu tür şeyleri. Evet. Bu el daha yararlı olacağımı düşünüyorum. Oo, güzel vurdum adamı. Hoppa. Bu arkadaşı da bir güzel arbaletle canını azalttık. Eğer o arkadaşı öldürebilirsek derken öldürdük. Hoppa, kaç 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 kaç. Dur dur. Öldü olmadı. Alayı yakala ağzını. Hoppa. Biz sen miyiz? Sen daya, sen daya, ben alırım. Anayı. Ağzını burnunu. Evet, bir kere daha vursam öldürebilirim.
Arkadaşlar ne ölmez bilmez herifmiş. Ulan ben ölürsem söverim ya. Allah Allah. Herifi 4 defa vurmuşum. Ölmedi ya. Ne ölmez? Hacker mıdır anlamadım ki abi. Neyse ya, buna da şükür. Ne ölmez herifmiş. Tövbe estağfurullah ya. Burada ne yapıyor adam? Yaşatmayın anasını satayım. Ne pislik insan çıktı ya. Allah Allah. Al. Gitti bir işte. Ya insaf. Allah'ını seversen insaf. O adam kaç ya, bundaki zırh da böyle iyi bir şey de değil ki abicim ya. Allah'ını seversen. İnsaf be abicim, insaf. Helal. Yok. Niye? Aman. Çok özür dilerim arkadaşlar. Hoppa. Şimdi kimi vursam? Hı? Adamsın bro. Vur vur. Sana bak. Hoppa. O arkadaş da güzel inletti be. Hoppa. Oo, yakıyorum gene ha, çaktırmayın. Dalmayacağım. Ölmek istemiyorum zaten. Evet, well. Yine ben proyum arkadaşlar. Lanet olsun. Evet, zırhımızı da çektik. Yine proluğum üzerimde arkadaşlar. İnşallah sesim iyi geliyordur. Şu an çok endişeliyim. Bütün video yabana gidebilir. Ağzını. Nasıl vuruldum ben? Abi hacker mı dolaşıyor serverda abi? Ne oluyor bir anlatın bana ya. Ben hiçbir şey anlamadım. Beni haberdar edin dünyadan. Hadi beyni HS. Hoppa. Hadi be.
Çekelim altımıza lüküs şeyleri arkadaşlar. <laughs> Onu da alaydım iyiydi ya. Neyse. Buna da şükür. Buna da şükür. Altımızda zırh var. Ayağımızı yerden kesiyor falan. <laughs> Ben bir adam öldüremedim. Uy, güzel indirdim adama. Video acemi şansı mı desem, gerçi acemi de değilim. 9-30 saat oynamış adam ben bu oyunu. Bir el daha atalım arkadaşlar. Sonra videomuzu sonlandıralım isterseniz. İstemezseniz belki ama elden ne gelir. İnşallah videom yavan olmaz. Hadi bakalım bu elde neler yapabileceğiz. Gel gel güzelim gel. Hoppa. Bak ben mızrak atmasam ölmeyecekti onu. Ölmeyecekti. Yararım büyük. Lanet olsun. World Begin Empire. Biraz kılıçla takılalım arkadaşlar. Hep okçu, hep uzaktan. Olmaz. Oy. Sen arkadaşım oradan beni nasıl vuruyorsun ya? Allah Allah. Baba! Baba yardım et. Yok. Baba yardım et. Oley. Ha, senin ben kalkan alabiliyorum dayı. Sağ olasın. Sen var ya büyüksün baba, büyük. Gel gel. Ulan sülaleniz gelsin yazar be aga. I am the take hero yani. Gençler. Oy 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 oy. Şansıma bak. Evet arkadaşlar, madem öldük videomuzu da sonlandıralım artık. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar.